Çalıyor.
İğne ya abi. Uzak
Sessiz. Sessiz.
Selamünaleyküm.
Abi birine bak ya.
Selamünaleyküm. Abdurrauf. Alo.
Arkadaşlardan var boyun.
Abdurrauf'la mı görüşüyorum?
Abi sessiz ol, sessiz ol.
Abdurrauf.
Bir dakika konuşma.
Eşini enkazdan sağ salim çıkarttı kızınla birlikte. Şu anda senin sesini duyuyor. Sesini duyuyor.
Aşkım. Canım. Canım neredesin? Neredesin?
Yukarı kaldır da hızlı. Kaldır kaldır. Yukarı abi. Tamam.
Neredesin bir tane?
Abi şehir hastanesine gelsin. Hatay Şehir Hastanesi. Bir önce çıkaralım, diğer hastaya bakalım.
Şunu da
Hatay Şehir
Abdurrauf. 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 Kardeşim. Geliyor mu sesim?
Dışarıda konuşalım mı?
Tamam.
Tamam.